Bir sürü kart aldık. Yani bunu demek ki bir sürü kartlarımızdan ne çıkacaklarını gösterelim isterseniz. Birinci kartımızı açıyoruz. Tut şunu. Tut. Tutsana.
Ben aşağı.
Tamam. Birinci kartımızı açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Messi mi Ronaldo mu? Bilelim ne çıkacak. Ne çıktı?
Beşiktaşlı Matam Redmore. Güzel. Madrid. Madrid şeyi.
Madrid çıktı.
Madrid takım şeyi.
Bu sefer de bunu açıyoruz.
Koyalım.
Bunu açmak istiyorsanız videoma like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Birinci kartımızı açıyoruz.
Açtık.
Aman ikinci kartımızı <coughs> açıyoruz.
Bunu açtık. Bunu açtık.
Bakalım ne çıkacak. Diğerinden Beşiktaşlı çıktı. Ne çıkacak Allah bilir.
Vinicius Junior Pepe.
Peto.
Pepe.
Pepe'mi çok sevdim bu. Evet, arkadaşlar üçün ikincisinde Peto çıktı.
Pepe.
Pepe çıktı. Ve üçüncümüzü de açıyoruz. Ne çıkacak Allah bilir. Tut şunu bakalım. Heh, açıyoruz.
Bir dakika.
Seni.
Dur, o öyle açılmıyor.
Şimdi açıyoruz.
Ben açabilmek biliyorum.
Bakalım neler çıkacak, neler götürecek bize. Aç.
Yine Pepe Vinicius.
Onu bana ver.
Tamam, bir tane bunu al. Bunu alabilirsin.
Tamam.
İki tane çıktı ondan.
Pe Pepe yine çıktı.
Bu sefer ne çıkıyor?
Bakalım bu ne çıkacak?
Marquinhos Rosa.
Var mı ondan?
Bunu alabilirsin. Bundan bende de var.
Tamam. Bu üçü benim. Yani evet.
Dört tane var orada.
Yani bu beş, bu beşinciyi de açıyoruz. Bakalım ne çıkacak Allah bilir. Ne çıkacak? Pepe mi yoksa bunlardan mı?
İnşallah Ronaldo, Alisson. Bunlardan bende var.
Şimdi sıra Ronaldo da çıktı.
Ronaldo oldu.
Ve altıncıyı da açıyoruz. Bakalım ne çıkacak? Arkadaşlar biraz benim öyle sıkıntım var. Neyse bana bakmayın siz. Şimdi yedi, altıncıyı açtık.
Bunlardan bizde var, bende var.
Tamam.
Alabilirsin.
Yani çok çıkan var bizde çok. Ne derseniz var.
İnşallah Maradona çıkar da.
Maradona'yı Uygar'da var.
Aha. Aha.
Yes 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 yes.
Ne çıktı?
Ronaldo'yla Alvarez. Süper.
Çok güzel.
Ama Ronaldo'nun Portekiz'deki şekli.
Kim mesaj atmış bakalım.
Ya da bakmayalım ya. Şey yapıyoruz.
Öğretmen.
Enzo Arda Güler.
Şimdi orada bilen çıktı.
Arda Güler. Bakın arkadaşlar.
Bakın.
Fenerbahçeliler beğensin.
Evet. Galatasaraylılar da abone olsun. Bakalım ne çıkacak?
Arda Güler çıktı ya.
Neden?
Çok güzel. Neuer.
Ne ya?
En iyi kalecilerden biri. Neuer.
Uuu. Sende kaç tane var şu an?
Bende şu an bayağı var. Bayağı bende çıkmayanlardan çık.
Hayır, bana da ver ya.
Rossi, Bellingham bunlardan bende var.
Arkadaşlar bunlarla çok iyi açıyoruz. Yani bundan binlerce var.
Vinicius Junior, Pepe al.
Pepe yine çıktı Pepe'ler.
Murat bisikletini tamam ben koyarım.
Anne dur dur.
Tamam hadi tamam ben koyarım bisikletini içeri.
Şimdi yine bakalım ne var, ne çıkacak Allah bilir.
Aha ne var? Maç Alisser, Marcus. Güzel, güzel oyuncular.
Güzel oyuncular da var arkadaşlar.
Çok iyi de var, çok kötü de var.
Evet. Evet.
Muhammed bunlar bende var.
Evet, bunlar var. Bunlar benim arkadaşım da bunlar. Hmm, bakalım ne çıktı.
Pepe, Vinicius bunu alabilirsin.
Pepe bin beş yüz. Hmm, şimdi ne çıkacak Allah bilir. Tamam.
Bu ne?
Bu ne?
Enzo Fernandez, Arda Güler senin oldu.
Kaçlı bakalım Allah bilir.
Enzo Fernandez.
Kısmet işte kısmet.
Bakalım ne?
Aa, bu çıktı.
Bunu da alabilirsin.
O neymiş? Video çekiyor.
Ne çıktı? Ben de oynayacağım.
Hop. Yine Pepe.
Bakayım.
Bakalım arkadaşlar.
Harry Kane ve gol.
Oo.
Ar- video çek.
Ben de oynayabilir miyim?
Ay biz video çekiyoruz.
Olur. Harry Kane.
Yani yani çok güzel arkadaşlar.
Pepe, Vinicius bunu da alabilirsin.
Yani her zaman doğru çıkanı
Şunu ben açıyorum.
Oradan.
bravo.
Evet, ben açıyorum arkadaşlar. Bir saniye.
Açıyoruz.
Ve Sterling.
Aa.
Burada da rol var ama bu eski bir futbolcu. Bunu geçelim. Sterling diyelim.
Hı hı, evet.
Chelsea.
Bundan bende
Şimdi Pepe bu.
Burada da bir tane var. Bunu da açıyorum.
Bunu da açıyoruz.
Bunu da açıyorum.
onu sen al, bunu ben al.
Bakalım hangi futbolcu.
Ne çıktı? Bu.
Ve bir dakika.
Bakalım bu çıktı.
Redmond, Beşiktaş ne alaka? Beşiktaş şey çıkıyor mu buna?
Çıkıyor.
Çıkar.
Fenerbahçe'de çıkıyor. Arda Güler çıktı.
Icar- Icardi falan.
Yani her şeyi açtık arkadaşlar.
Icardi bende var.
Ve Neuer,
Bugünlük son.
Neuer.
Muslera diyecektim. Neuer. Bayern Münih ve Inter.
Yani bunlar bitti arkadaşlar. Artık videomuzu görüşürüz diyebiliriz.
Dur bakayım.
Arkadaşlar bir dakika, video bitmedi.
Bye bye. See.
Sterling iki kere çıkmış. Başka ne çıkmış?
Yani arkadaşlar bunlardan çok tane var.
Bunu, buradakiler benimki.
Bu futbolcular beni hiç sarmadı ya. Ben Harry Kane'i seviyorum.
Yani Arda Güler geldi.
Yani çok güzel oldu.
Ya ben Fenerli değilim. O sana onu.
Yani arkadaşlar bunlardan çok tane var, çok.
Bunu, bunu açmıştık.
Neuer de iki tane çıktı.
Ronaldo.
Ronaldo, Ronaldo artık Türk, pardon, Ronaldo artık Portekizli değil, Arap oldu.
Pepe Vinicius.
Evet.
Tam bende Icardi var.
Yani arkadaşlar bu kadarlık yetti.
Hani Icardi?
Görüşürüz.
Icardi evde var ama.
Hmm.
Görüşürüz. Bay bay.
Arda Güler çıktı, bayağı bir sevindim.